Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününün Bakış programına. Trafik sigortası konuşacağız. Neden? Çünkü geçtiğimiz hafta trafik sigortası tabiri caizse baştan sona değişti. Genel şartlar değişti ve aynı zamanda birçok değişiklikle oldu. Yani şöyle diyebiliriz. Öncesinde, bir hafta öncesindeki trafik sigortasını unutun. Şimdi yeni dönem başladı. Peki neler değişti? Biz özellikle tüketicileri nasıl ilgilendiriyor? Sigorta şirketlerini nasıl ilgilendiriyor? Bu değişiklikler aynı zamanda primlere ve fiyatlara iki bin yirmi ikinin başından itibaren yansıyacak mı? Neler olacak? Bütün bunları konuşacağız. Ve tüm bu soruları da Ray Sigorta Genel Müdürü Sayın Koray Erdoğan'a soracağız. Kendisi canlı yayın konuğumuz. Sizin de sorularınız varsa katılabilirsiniz trafik sigortası ile ilgili. Ben sadece elektronik posta adresini hatırlatayım. bakış et n t v nokta com nokta t r bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Ancak yayın sırasında arkadaşlarımız diğer sosyal medya adreslerimizle paylaşacaklar. Ee, sorabilirsiniz, yorumda da bulunabilirsiniz. Bakalım trafik sigortasında neler değişmiş. Baş, bakış başlıyor efendim. Evet efendim, Ray Sigorta Genel Müdürü Sayın Koray Erdoğan. Sayın Erdoğan hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Önce hayırlı uğurlu olsun. Trafik sigortasındaki değişiklikler baştan sona değişti herhalde değil mi?
Evet.
Yeni genel şartlar yeniden, trafik sigortası yeniden yazıldı.
Kesinlikle öyle oldu.
Doğru mu? Yeni baştan.
Doğru.
Peki hepimiz hayırlı olsun. Şimdi değişiklikleri konuşalım. Ee, benim mesela birkaç tane dikkatimi çeken nokta var. Üç husus dikkatimi çekti. Bunlardan bir tanesi e, bedeni tazminatlar, yani vefat tazminatı ve sakatlık tazminatına bir standart getirilmiş. Okudum, çok detaylı geldi bana. Bayağı bir hesap kitap ama onlar tabii tüketiciye ilgilen. Üçüncüsü de artık hasar onarımlarında orijinal yedek parça kullanma zorunluluğu var siz sigorta şirketlerinin. Bunlar benim dikkatimi çekti. Biraz bunları açar mısınız bize?
Çok doğru. Aslında üç tane ana değişiklik var gibi gözüküyor genel şartlarda. Bir tanesi maddi tazminatlarda orijinal parça kullanımı.
Daha önce ne kullanıyorduk?
Daha önce eşdeğer kullanılıyordu. Aslında bir önceki genel şartlara göre eşdeğer parça kullanımı esas, orijinal parça kullanımı ancak ve ancak sigorta şirketi muvaffakatıyla oluyordu.
Koray Bey, ben bu eşdeğerle orijinal, e, yarı eşdeğer, yok ambalajda eşdeğer. Ben bunları hiç, hiç bir türlü anlayamadım.
Çok doğru söylüyorsun. Aslında birçok Kişi de çok anlamıyordu. Maalesef tüketiciler de çok anlayamıyordu. O yüzden o kafa karışıklığı tamamen giderildi. Bundan sonra yeni şartlarla birlikte artık araçlara orijinal parça takılması esas.
Hı hı.
Eğer araç sahibi muvaffakat verir ise ancak ve ancak sigorta şirketi eşdeğer parça kullanabilecek.
Onu da kimse vermez herhalde.
Kimse vermeyeceği için aslında orijinal parça kullanımı zorunlu hale geldi gibi gözüküyor ki ben bunun doğru bir düzenleme olduğunu düşünüyorum bakın. Noyan Bey. Çünkü çok ciddi, tabii tüketici lehine bir düzenleme olduğunu düşünüyorum.
Tüketici lehine.
Hı. Tabii ki bunların sigorta şirketine bir maliyeti olacak. Ama tüketici lehine bir düzenleme oldu ve doğru olan bir düzenleme. Çünkü zaman zaman bazı mağduriyetler yaşanabiliyordu. Bakın siz trafikte seyir halinde birisiniz. Kusursuz bir şekilde, hiçbir kusurunuz yok. Gelip size biri kusurlu bir şekilde çarpıyor. Aracınız zarar görüyor. Bir de üstüne üstelik siz daha sonrasında o aracın tamiri sürecinde mağdur olabiliyordunuz. Artık bu kalktı. Tamamen evet. Sizin aracınız orijinal eşdeğer parçayla değiştirilecek. Bu birinci önemli değişiklik. İkinci önemli değişiklik aslında bedeni tazminatlar tarafında hem yargı uygulamaları hem tahkim uygulamaları birbirinden çok farklıydı.
Hı hı.
Bir standart getirildi. Bu da yine önemliydi. Tabii ki bu da yine sektöre ek bir maliyet getirecek gibi gözüküyor ama işte aktif dönem on sekiz altmış beş yaş arası çok detaya boğmayacağım tabii ki.
Evet.
Ama hani yine burada da tüketici lehine önemli düzenlemeler yapıldı. Mağdurlar lehine diyelim şimdi doğru.
Standart demekle neyi kastediyoruz?
Aslında bir cetvel oldu. Mesela artık bundan sonra denildi ki genel şartlarda T R H iki bin on kullanılacak. İşte teknik faiz oranı da yüzde bir virgül altmış beş. Dolayısıyla artık bütün şirketler, bütün aktüerler, bütün tahkim sürecinde şeyler, e, arabulucular, hakemler hepsi şey kullanacaklar.
Hakemler, sigorta.
Bu tabloyu kullanacaklar. Dolayısıyla artık hesaplamalar arasında çok büyük farklılıklar çıkmayacak.
Yani Allah göstermesin benim yaşımda, benim mesleğimde e, ki birisi, e, iki kişi vefat ettiğinde daha önce ben biliyorum mahkemeler ayrı ayrı e, vefat tazminatına hükmediyorlardı.
Tabii tabii.
Şimdi aynısına mı hükmedecekler?
Evet, standart geldi.
Böyle mi anlamam lazım?
Evet. Dediğiniz gibi işte avukat bilirkişi hesapladığında farklı çıkıyordu. Aktüer bilirkişi hesapladığında farklı çıkıyordu. Yargı süreçlerinde farklı farklı kararlar çıkabiliyordu. Bu da aslında hani yine mağduriyetlere yol açabiliyordu maalesef. Artık burada bir standart getirildi. Evet, bunun da bir sektöre maliyeti olacak. Ama bir diğer önemli konu ise değer kaybında. Şimdi yine değer kaybına da bir standart getirildi.
Evet. Koray Bey bir şey soracağım. Değer kaybına gelmeden önce mesela bu değişiklik sonrası bir takım eleştiriler var. Sigorta şirketleri daha az vefat ve sakatlık tazminatı ödeyecekler. Böyle mi?
Hayır, kesinlikle öyle değil.
Bu değişiklik onu getirmiyor yani.
Tabii ki. Kesinlikle getirmiyor. Her şeyden önce zaten aktif dönemi on sekiz altmış beşe çekildiği için şey vardı, hani burada bir tazminat artışı olacak. Daha da önemlisi aslında sektör bir nokta seksen sekiz teknik faizi talep ederken S D D K burada yine bir nokta altmış beşi hayata geçiyor.
İskonto oranını düşürmüş.
İskonto oranını.
Evet.
Dolayısıyla baktığınız zaman yine burada da bizim ödeyeceğimiz tazminatlarda herhangi bir Azalış değil, tam tersi bir artış yönünde gelişme olacaktır.
Şimdi gelelim değer kaybına. Değer kaybına gelmeden önce bir şey sorayım. Hı hı. Ee, ben ilk defa duydum. Siz tabii büyük bir şirketin yöneticisiniz. Bir izleyicimiz diyor ki Cuma gününden beri trafik sigortası yaptırmak istiyorum fakat sistem değişikliği, genel şart değişikliği nedeniyle yaptıramıyorum. Ee, ne zaman açılır bu diyor. Böyle bir şey var mı?
Böyle bir şey olmaması lazım. Ona mutlaka bakmak lazım. Hangi sigorta şirketinden yine tabii ki mutlaka sorabilirler.
Başka bir şirkete sorabilir rahatlıkla yani. Ya bir genel bir sistemde herhalde bir şey yok.
Hayır hayır, hiç problem yok yani.
Peki. Gelelim değer kaybına. Bu değer kaybında da çok şey değişti herhalde gördüğüm kadarıyla. Ee, ben mesela şey dikkatimi çekti. Daha önce belli başlı araçlar varken şimdi herhalde bütün araçlar tarım aracından <laughs> tut çekiciye kadar herkes değer kaybı gene içine başvurabilecek.
Tabii tabii. Çok doğru söylüyorsunuz. Belki de hani değer kaybı tarafı genel şartlardaki en radikal değişikliklerden bir tanesi oldu. Maliyetleri de belki en çok artan, oransal bazda söylüyorum tabii ki, artıran bölüm olacak. Artık dediğiniz gibi içerisine bütün araçlar girdi. Hani römorkundan, iş makinelerinden, işte itfaiye araçlarından, belediye otobüslerine kadar kapsam genişledi. İşte yüz altmış beş bin kilometre üstü araçlar biliyorsunuz değer kaybının söz konusu olmuyordu bir önceki düzenlemede, dahil edildi. E, sıfır araçlar tescil eden araçlar arasında ciddi bir farklar ortaya çıkmaya başladı. Dolayısıyla ciddi bir maliyet artışı getirdi. Hani ama avantajı ne oldu? Yine değer kaybında da bir standart getirildi.
Bir dakika, maliyet artışı kime getirdi? Size getirdi.
Bize getirdi.
Vatandaşa faydasına.
Vatandaş bir vatandaşın aslında mağdura, mağdurun mağduriyetine gidermiş oluyoruz biz yine.
Güzel.
Çünkü şimdi poliçeyi alan trafikte aslında bakarsanız sigortalıyla tazminat ödediğimiz kişi birbirinden farklı.
Hı hı.
Şimdi bizim aslında bu trafik sigortasının temel mantığı aslında üçüncü şahısların mağduriyetini gidermek. Yine değer kaybına da baktığınız zaman evet bir farklı farklı hesaplama yöntemleri vardı. Bu hesaplama yöntemlerinde yine bir yeknesaklık sağlandı. Ben bu, burada da yine olumlu bir düzenleme olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii ki şeyi atladık belki. Sakatlık teminatını biraz daha kapsamını genişlettik. Şimdi bir önceki teminat sürekli sakatlık diye geçerken bu sefer sakatlık teminatı diye yer aldı genel şartlarda. Böylece aslında geçici iş göremezlik teminatı da bu poliçenin kapsamına alındı.
Aa, evet, o çok önemli bir şey.
Çok önemli çünkü evet. Sigorta şirketleri bunun daha çok tedavi kapsamında ödenmesi gereken ve e, S G K'nın sorumlu olan bir teminat olduğunu düşünüyorlardı. Artık bu genel şart değişikliği ile sigorta şirketlerinin bu hasarlarında, tazminatlardan sorumlu olduğu net bir şekilde ortaya çıktı. Bir bütün anlamda baktığınız zaman Noyan Bey, yani düzenleme bence adil ve tüketici lehine bir düzenleme olmuş. Olması gereken bir düzenleme midir? Bence olması gereken bir düzenleme. Belki yani sigorta sektörünün görüşünü yansıtmıyor bu arada. Bu benim kendi kişisel görüşümü yansıtıyor aynı zamanda. Ama şu, ben şöyle bakıyorum. Bizim Mağdur olan tarafa gerçek anlamda ve tam olarak bir hizmet veriyor olmamız lazım. Ama bunun karşılığında mutlaka primi de alıyor olmamız lazım. Şimdi bizim sıkıntımız şu.
Şimdi evet, oraya geleceğiz.
Bu, bu, bu tazminatlar için gel, doğru prim alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Şimdi bu çok önemli.
Bir şey soracağım Koray Bey, oraya geçmeden önce eski, yani genel şartlar değişti. Sigorta şirketleri eskiden ödedikleri tazminatı kusurlu sürücüye, sürücüye rücu ediyorlardı. Şimdi de rücu ediyor, öyle bir hak tanındı mı?
Hayır, şimdi kusurlu sürücüye rücu etmek diye söz konusu olamaz zaten. Sadece rücu sebepleri bellidir. Yani işte alkollü araç, hayır hayır hiç, hiçbir değişiklik olmadı.
Burada bir değişiklik olmadı herhalde, değil mi?
Yani şimdi alkollü araç vesaire gibi durumlarda ancak rücu edebiliyorsunuz.
Peki. Bir de bakıcı bakıcı gideri de sakatlık, değil mi?
O da sakatlığın içerisinde konuldu. Tabii tabii o da yeni.
O da var bir de değişiklik olarak.
Tabii tabii o da konuldu.
Şimdi, şimdi sizin söylediğinizden ben şunu anlıyorum. Bu genel şartlar tamamıyla tüketici lehine düzenlenmiş ama sigorta şirketleri sanki şöyle bir şey sezinelim.
Evet. Hı hı.
Sanki sigorta şirketleri sizlerin pek hoşunuza gitmemiş gibi. Bu da şunu, şu yorumu yaptırtıyor bana. Acaba bu bir maliyet artışı getirecek ve biz de bu maliyet artışını önümüzdeki dönem iki bin yirmi ikiden itibaren e, trafik sigortası primlerine yansıtacağızmış gibi bir şey anlıyorum. Buna gir, girerken şeyi de sorayım. Bu dövizdeki hareketlilik ve önümüzdeki dönem asgari ücrette beklenen artış ne olacak?
Şimdi bizim sigorta şirketleri tarafındaki temel problemimiz şu. Biz teminatların genişletilmesinden yana bir şikayetimiz yok.
Hı hı.
Ama siz teminatları genişletirken tavan primleri enflasyon artışının, yani döviz kurlarındaki artışın çok altında tutarsanız o zaman biz ciddi bir finansman problemine giriyoruz. Yani bizim bu tazminatları ödeyebilmemiz için bizim bir prim girdisi olması gerekiyor.
Hı hı.
Bakın şimdi maliyetler dediğiniz nokta şuraya geliyoruz. Bakın parça maliyetleri birliğin yapmış olduğu bir çalışma var. Bu sektördeki genel müdürleri de paylaştılar bu çalışmayı. Ben hani burada başta Özgür Bey olmak üzere bütün birlik yönetimine teşekkür ediyorum. Çok da güzel bir çalışma olmuş. Yaptıkları çalışmaya göre Kasım sonu itibariyle sadece yedek parça maliyetlerinde yüzde otuz yedilik bir artış var. Bugün baktığınız zaman bu yüzde elliyi aşmış olacak. Şimdi asgari ücrette çok iyi bildiğiniz gibi yüzde kırklar konuşulmaya başlandı.
Evet.
Şimdi bizim sektörde bizim hasar maliyetlerini oluşturan iki tane unsur var. Bir tanesi kur, diğeri temelde asgari ücret. Şimdi asgari ücret yüzde kırklar konuşulurken.
Asgari ücret niye ilgilendiriyor? Onu da açıklayalım.
Şimdi asgari ücret şundan dolayı ilgilendiriyor. Bizim trafikte ödediğimiz maddi şey, tazminatların yaklaşık yüzde altmış beşi maddi, yüzde otuz beşi bedeni.
Hı hı.
Şimdi bu yüzde altmış maddi tazminatında yaklaşık yüzde kırkı işçilik. Şimdi bedeni tazminatlarda ise bütün aslında hesaplamalar asgari ücret üzerinden yapılıyor. Şimdi asgari ücret yüzde kırk arttığı anda bedeni tazminatlarda yüzde kırklık bir artış olacak öde-, ödeyeceğimiz tazminatlarda. Maddi tazminatlarında işçilik tarafında yine yüzde kırka yakın, yani yüzde kırka yakın bir artış olacak. Şimdi bu doğrudan doğruya bizim maliyetlerimizi etkiliyor. Şimdi tavan prim ne kadar arttı? iki bin yirmi birde yüzde on iki arttı.
on iki nokta altmış sekiz arttı. iki bin yirmi, yirmi iki rakamlarını da açıkladı S D D K. İşte aylık bir nokta yirmi beşten yüzde on altı, on altı civarında bir artış yapar.
yirmi beşte. on altı.
Dolayısıyla şimdi beklentilere baktığınız zaman, bu, daha bunun içerisinde şeyi söylemiyorum. Yani genel şart etkisini söylemiyorum. Yine birliğin yaptığı çalışmaya göre genel şart etkisini koyduğunuz zaman, kur enflasyon koyduğunuz zaman yine Kasım sonu söylüyorum. Yani yüzde kırk yediye yakın bir şey var. Maliyet artışı var.
Maliyet artışı gözüküyor.
Ve daha şey, şeyin içerisinde bakın Aralık gelişmeleri bunun içerisinde yok. Şimdi bizim talebimiz şu. Tamam, kesinlikle tüketiciler mağdur edilmez. Biz bütün hasarları zamanında karşılayalım. Doğru bir şekilde karşılayalım ki böyle yapıyoruz zaten. Ama bunun karşılığında alınması gereken primi de alalım. Bugün tavan prim, bakın İstanbul'da yedinci basamakta ödenen prim,
Yedinci basamak dediğiniz
yani üç yıl hasarsız bir şekilde geçirilmiş olan şimdi sekiz yüz elli T L civarında bir prim ödüyor yıllık.
tamamıyla hasarsız bir sürücü. Hı hı.
Bunu aylığa böldüğünüz zaman yetmiş beş T L. Şimdi iki bin yirmi ikide ne oldu bu rakam? Şey, aylığa böldüğünüz zaman şey, evet o kadar koy.
bir nokta yirmi beş koyun. Evet.
Aylıkta seksen beş T L'ye çıkıyor yaklaşık olarak.
Peki siz şunu anlıyorum. Siz zaten trafik sigortasındaki devletin belirlemiş olduğu tavan fiyatın altına satıyorduk bugüne kadar diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Doğru. Maliyetlerimizi karşılamıyordu aslında tavan prim. Çünkü tavan prim aslında biz belirlemiyoruz. Ama maalesef tabii ki sektördeki bazı rekabetten kaynaklanan koşullar primleri tavanların da, tavanın da altına inmek durumunda bıraktı. Mesela iki bin yirmi bir Ocağa baktığımız zaman işte yedinci basamak İstanbul'da yüzde otuz sekiz daha düşük bir prim uygulanıyordu tavan primin altında. E tabii bugün tüketici baktığında yıl sonunda gel-, gelinen nokta artık şunu söyleyeyim. Aralık'ta artık benim düşüncem bütün primler tavana dayanacak.
Tavana dayanacak.
Tavana dayanacak. Çünkü bu maliyet artışlarını başka türlü karşılama im-, imkanımız olmadığı gibi bakın yine söylüyorum eğer bir nokta yirmi beşte kalır ise önümüzdeki sene aylık tavan prim artışları bu sektörün karşı karşıya kaldığı maliyetleri yine karşılamamız mümkün değil.
Hı hı.
Noyan Bey, ben şöyle bakıyorum. Hani sigorta sektörü bütün diğer sektörlere ve kişilere hizmet veriyor. Şimdi sigorta sektörünün sadece bu yıl sonu itibariyle baktığınızda şunu görüyor olacaksınız. Yaklaşık olarak elli elli beş milyar T L tazminat ödemişiz.
Hı hı.
Ödemiş olacağız.
Totali mi bahsediyorsunuz?
Totali bahsediyorum.
Trafiğe.
Totali bahsediyorum. Bu da şu anlama geliyor. Günlük yüz elli milyon T L civarında hasar ödemesi var. Tazminat ödemesi diyelim, hasar demeyelim. Şimdi bu hasar ödemeleriyle biz devletin üzerindeki yükü alıyoruz. Firmaların üzerindeki yükü alıyoruz. Kişilerin üzerindeki yükü alıyoruz. Mağduriyetleri gideriyoruz. Bakın bizim bu mağduriyetleri giderebilmemiz için bizim finansal anlamda güçlü olmamız gerekiyor. Biz finansal anlamda güçlü olamadığımız gün bu hizmetleri veremiyor olacağız. Bakın çok iyi hatırlarsanız Covid döneminde sigorta şirketi neler yaptı? Bakın teminat kapsamında yer almayan, ki siz de yazılarınızda birkaç defa belirttiniz.
Evet.
Teminat kapsamında olmayan Covid için yüz beş milyon üzerinde tazminat ödedik. Doğal afetlerde herkesten önce biz gittik, herkesten önce biz ilgilendik. Dolayısıyla ben şöyle bakıyorum. Biraz Biraz sanki haksızlık yapılıyor gibi geliyor. Hani
Yani
yani biraz haksızlık yapılıyor. Yani sigorta sektörünün itibarı, tüketiciler nezdindeki itibarı hepimiz için çok önem taşıyor. Yani
şimdi herhalde şunu söylüyorsunuz. Yani biz maliyetler artıp bunun karşılığını alamaz isek herhalde bu zamanda hasar ödeme süreçlerinde bir takım sıkıntılar yaratmaya doğru gidebilir gibi bir mesaj algılıyorum.
gidebilir. Tabii.
Doğru algılıyorum herhalde.
Hem, hem oraya doğru gidebilir hem de mesela Covid'de olduğu gibi sigortalının hani belki ödenmeyecek tazminatlarının bile ödenmesi gereken dönemler geliyor işte. Covid teminatı biliyorsunuz yoktu.
Doğru.
Ama biz o finansal güçten dolayı hep şu eleştiri getiriliyor. iki bin yirmide sigorta şirketleri kar etti. E, kar ettik. Ona burada çok önemli desteklerde bulunduk.
Verdi. Ve bir de anladığım kadarıyla primleri de yükseltmediniz.
Hem doğal afetlerde hem Covid'lerde.
Aşağı çektiğiniz aksine.
Kesinlikle tam tersi. Ciddi düştü primler.
Şimdi bütün bunları söylüyorsunuz ancak e, bugün çok e, bir iki gündür e, büyük bir e, konfederasyonumuzun e, başkanı, bizim de çok sevdiğimiz bir dostumuzun söylediği bir şey var, bir çağrı var sizlere. Diyor ki primleri e, arttırmayın, primler artmasın, üstelik sağlık herkes de aynı standartta e, satsın bunu. Öyle birisi o şirket ayrı, bu şirket ayrı, vatandaşın kafasını karıştırmayın kardeşim, zorunluysa aynı standartta satın diyor. Şimdi siz ne diyorsunuz buna?
Zaten şu anda standart sağlandı. Herkes tavan prime geldi gibi.
Evet, istedikleri oldu.
Tabii tabii. İkinci şu, bakın herkesin eleştiri yapmaya hakkı var. Ama hani bu kadar cansiperhane çalışan sigorta şirketleri, acenteleri, eksperleri, işte brokerları, gerçekten herkes çok büyük emek veriyor burada. Şimdi sigorta şirketlerinin öyle uyguladığı fiyatlarda herhangi bir anormallik yok. Biz sadece piyasadaki fiyat artışlarını yansıtıyoruz. Yani şimdi kurun yüzde doksan beş arttığını konuşuyoruz ama bir bakın iki bin on dokuz Ocak ayından bu yana aracınız ne kadar artmış? Şimdi ben ortalama sigorta araç bedellerine baktım. Şimdi ortalama araç bedeli iki bin on dokuz Ocağı'nda yüz beş bin iken bugün iki yüz doksan bin T L'ye gelmiş. Şimdi araç bedellerindeki artışa bakıyorsunuz yüzde yüz seksen, yüzde yüz doksanları bulmuş. E şimdi parça maliyetlerine bakıyorsunuz, enflasyona bakıyorsunuz, asgari ücret artışlarına bakıyorsunuz. Bunların hepsi bizim maliyetlerimizi yansıtıyor. Şimdi şöyle bir uygulama olabilir mi? Biz hangi sektörde şunu diyoruz? Fiyatlar düşsün, fiyatları sabitleyelim. Peki o zaman biz bu maliyetleri nasıl karşılayacağız? Çünkü sigorta şirketleri, özel sigorta şirketleri biliyorsunuz hani kamu şirketleri de var ama ağırlık özel. Ya bu sigorta şirketlerinin bu faaliyetlerini doğru bir şekilde yerine getirebilmesi için mutlak surette, mutlak surette doğru bir primle satıyor olması gerekiyor. Ben o yüzden şunu söylüyorum. Bizim bu bir nokta yirmi beş aylık tavan prim artışları yeterli olmadığı gibi tam tersi.
Bir mutlaka ek bir revizyon gerekiyor iki bin yirmi ikide bu maliyetleri karşılamak için.
Sizin söylediğinize benzer bir soru var. sekiz Ekim'de kaza yaptım ve aracım perte çıktı. O günkü piyasa değeri üç yüz bin T L, şu anda piyasa değeri dört yüz bin T L oldu. Sigorta güncelleme yapacak mı diye soruyor.
Yani fiyatlarda güncelleme zaten işte güncelleme olarak ifade etmek gerekiyor. Güncelleme yapıyoruz ama kesinlikle sigortalıları, tüketicileri mağdur edecek bir seviyede olmadı.
Bir de trafikte teminatlar da artıyor iki bin yirmi iki başından itibaren, değil mi?
Tabii tabii.
Yanılmıyorsam e, maddi teminat.
elli bin T L oldu.
Evet.
Bedenilerde şey, kişi başı beş yüz bin T L, kaza başı iki buçuk milyon T L oldu. Bir de şunu söyleyeyim Noyan Bey. Şimdi bir bir iki bin on dokuzdan şimdi yıl sonuna kadar baktığınız zaman trafik primleri yaklaşık olarak yüzde elli elli iki artmış gibi gözüküyor üç yılda. üç yıllık dönemde bakın bizim maliyetlerimizi oluşturan unsurlarda ne kadar bir fiyat artışı olmuş. Yani ben halen şuradayım. Sigorta şirketleri halen karşı karşıya kaldıkları maliyet unsurlarını fiyatlara yansıtmadı. Zaten mali tablolara bakarsanız Eylül iki bin, iki bin yirmi bir itibariyle sektörün yatırım geliri dahil zararı bir milyar oldu. Yatırım gelirini çıkartırsanız iki buçuk milyara çıkıyor. Hasar prim yüzde yüz dokuza çıkmış. Buna diğer masrafları koyduğunuz zaman yüzde yüz yirmi beşlere çıkıyor. Bu şu anlama geliyor. Ekim, Eylül iki bin yirmi bir itibariyle ben aldığım yüz lira için yüz yirmi beş T L masraf yapmışım. Ve bunun yıl sonuna geldiğim zaman ben bu oranın daha da artacağını düşünüyorum. Şimdi ortada bir gerçekten karlılık var ise bunu konuşalım. Biz de fedakarlık yapalım. Ama şimdi zararın olduğu bir branşta. Zaten hali hazırda sigorta şirketlerinin fedakarlık yaptığı bir branşta bizim halen de hani bu primleri indirelim, bu primler fazla diyor olmamızın teknik bir açıklaması yok. Eğer teknik bir açıklama yaparlarsa dediğim gibi ben de bir sigorta şirketinin yöneticisi olarak memnuniyetle arkalarında duracağım.
Peki son bir, bir dakikada e, trafik sigortasından da zarar edin canım, ne olacak, diğerlerinden herhalde kar ediyorsunuzdur zaten derler. <laughs> Burada da derler.
Derler ama şöyle derler, geçen seneye göre zaten sigorta şirketlerinin karları yaklaşık olarak yüzde kırk azaldı. Yani bu azalma yüzde elliyi de geçmiş olacak bu yılın sonunda. Biz zaten şimdi kaskodaki rakamlara bakın, kasko başa başa geldi. Trafik zaten şey, yani külliyen zarar. Yani tüketiciyi birebir ilgilendiren bunlar da aslına bakarsanız. Yani sigorta şirketleri diğer endüstrilere kıyasla öyle çok karlı endüstrilerde değil, onu da söyleyeyim yani.
Peki. Ee, Koray Erdoğan, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok net anlattınız. O kadar çok soru geldi ki yani şimdi bizim konuşmak yani konuşmamızdan önce bir ana hattı çizelim derken sorulara fırsat kalmadı. Bir daha lütfeder gelirseniz biraz sorulara cevap verelim istiyorum bu çerçevede.
Memnuniyetle.
O yüzden şimdilik çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Nezaket gösterdiniz.
Ray Sigorta Genel Müdürü Sayın Koray Erdoğan canlı yayın konuğumuzdu. Çok sorularınız var. Evet, e, okumuyorsunuz diye de soruyorsunuz ama biz bunları önümüzdeki programlarda inanın gelen konuklarla, ki Koray Bey de gelirse kendisiyle paylaşacağız. Bu sorularınız cevapsız kalmayacak. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.